Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15 Ekim Çarşamba günü aslanlar. Açtım fincanınızı. Şöyle görün. Sanki sesinizin duyulmadığını hissediyorsunuz. Hani bazı çalkantıları yaşıyorsunuz ama yaşadıklarınızı siz biliyorsunuz. Kimsenin duyup gördüğü yok. İçinizde çok sakladığınız şeyler var, bir erkek yüzü çıkmış. Yuvasına, çatısına sahip çıkmaya çalışıyor. Çatının üstünde çıkmış. Ya da evini kaptırmamaya çalışıyor. Güzel günleri iple çekiyorsunuz ve sonuna kadar da yaşayacaksınız. Zirveyi göreceksiniz, artık gayretiniz var. <clears throat> Gayretiniz var, o zirveyi görmezseniz içiniz rahat etmeyecek sizin. Dışlanmak istemeyen biri var burada. Beni dışlamayın diyor. Yani konuşa konuşa orta yolu bulacaksınız. Sürekli bir şüphecisiniz. Kulağınıza bir şeyler geliyor. İnanamıyorsunuz bazı şeyleri, yaşadıklarınıza, emeklerinize, verdiğiniz gayretlere inanamıyorsunuz. Sizin için iyisi ve güzeli olmaya başlayacak artık. Kaliteli bir yaşam başlıyor sizin için. Şu bir haftanın içinde duyacağınız şeyler sizi çok sevindirecek. Keskin bıçak gibi kararlar alacaksınız. Gittiğiniz yerlerde çok hoş karşılanacaksınız. Dedikodu yapan kişilerden de uzaklaşıyorsunuz artık. İlk baştan böyle aileniz tarafından vaatler veriliyor ama yerine getirilen bir şeyler yok şu an. Her yolu denemişsiniz. Aileden para istemişsiniz. Kendinizi kurtarmak için orayı aramışsınız, burayı aramışsınız ama yok. Kendi kendinize bir çıkış noktası bulacaksınız gene. İlk önce 1-2 haftaya kadar ufak ufak paralar girmeye başlayacak cebinize. Sonra büyük paralar girmeye başlayacak. Sürekli iş değiştirmekten de bıkmışsınız artık. İstiyorsunuz ki sürekli bir yerde kalayım. O da olmuyor. İşleriniz düşük gidiyor.
Yıkılmış, dökülmüş, böyle yıpranmış birisini yıllar yıllar sonra göreceksiniz. Yıpranmış böyle maddi manevi yıkık dökük göreceksiniz karşınızdaki kişiyi. Hiç kimse umurunuzda bile olmayacak artık. O gücü yakaladıktan sonra, çünkü acımasızlıkların dibine kadar görmüşsünüz. Sanki bir yerleri dizayn edeceksiniz. Yani çimlenme, çim, bahçe düzeni, çiçek ekimi. Yani bir evin bahçesini düzene sokacaksınız. Ne yaptığı işi biliyorsunuz, ne kaldığı yeri biliyorsunuz. Karşınızdaki kişinin bu eşiniz mi, sevdiğiniz kişi mi, ne yaptığını ne biliyorsunuz, hiçbir şeyden haberiniz yok. Sadece yuvanızı yıktırtmayışınızın sebebi kimseyi güldürmemek. Bak bak bir düzeni tutturamadı, ayrıldı demesinler diye iyi geçinmeye çalışıyorsunuz. Üstünüzdeki o bunalgınlıklar tamamen bitecek. Üçüncü şansı vereceksiniz karşınızdaki kişiye. Ya maddi olarak kendini toparlasın diye ya da aşk için, evlilik için de olabilir. Üçüncü şansı vereceksiniz. İki defa kullanmış şansını. Bu üçü son olacak artık. Sanki yıkıldığınız zaman maddi manevi bu ortamda istenmiyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz kendinizi ama hiç de öyle bir şey yok. Fazla alıngansınız. Sizi evden kovan yok. Sadece dırdır yapıyorlar. Sadece o da normal. Bir şey için, bir hatalar için dırdır yapılıyor. <coughs> İkinci işiniz de olacak artık sizin. Bekleyişinizin karşılığı çok süper olacak. Bir düğün arabası gibi, gelin arabası gibi bir şey var karşınızda. Ya yeni araba alıyorsunuz ya da arabayı süsletip nişan, düğün gibi bir topluluğun içine gireceksiniz.
Hep böyle kendi ailenizden ya da sevdiklerinizden uzaklaşmışsınız maddiyat yüzünden bu ara. Çok içerliyorsunuz bir şeyleri. Çok fazla içinize atmışsınız. Sizde ne gibi değişiklikler var diye bekleyen kişiler de var. Sizde ne gibi değişiklikler var? Maddi manevi bekleyen kişiler var, gurur duyacaklar. İki parça bir yer satacaksınız. Ondan sonra cebinize bir para girecek sizin. Borçları ödeyeceksiniz. Cepten yemekten de bıkmışsınız bu ara. Gelirler giderleri karşılamıyor. Haksız yere sizden bir para isteyen kişiler de var. Vermeyeceksiniz. Haksız yere istiyorlar, sizi borçlu çıkartıyorlar çünkü. Lükse düşkünlüğünden dolayı, dik kafalığından dolayı çok fazla kendi hayatını düzeltmediği için hep yanlışlara doğru sürüklenen bir erkek yüzü çıktı. Lüks yaşantıya karşı zaafı var ve dik kafalı inatçı. Düştüğü zaman kim var yanında, zirvedeyken kim vardı bunları tartamıyor. Dediğinin yoluna gidiyor ama yanlışlarını görürse bir şeyler düzelecek ama aynı yolda devam ederse dip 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 böyle dibe doğru gitmeye devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.